Merhaba. Bu videoda fason üretime çıkış irsaliyesinin ne için kullanıldığından ve DinamoERP'de nasıl oluşturulacağından bahsedilecektir. Fason üretime çıkış irsaliyesi ne için kullanılır? İşletmede bir ürünün belirli operasyonları firma dışında belirli işletmelerde gerçekleştirilmek üzere fasona gönderilebilir. DinamoERP'de fasona gönderilen ürünlerin depodan çıkışı ve takibinin yapılabilmesi için fason üretime çıkış irsaliyesi kullanılır. Bu irsaliye aynı zamanda sevk irsaliyesidir. Peki bu irsaliye DinamoERP'de nasıl oluşturulur? Bu irsaliyeye ulaşmak için ana menüde üretim planlama modülü altındaki fason üretimi, fason üretim işlemlerine gidilip fason üretime çıkış irsaliyesine tıklanılır. Aynı zamanda ilgili ekrana ana menüden menüde ara kısmına stok altmış üç yazılıp çalıştır butonuna basılarak da ulaşılabilir. Yeni diyerek bir belge alınır. Ürünün çıkışının olacağı veren depo ve ürünün girişinin olacağı alan depo seçilir. Fasona gönderilen üretici seçilir ve ürünlerin sevkini yapacak taşıyıcı firma seçilir. Fasona gönderilecek ürünler, üretici firmanın cari kartında bulunan adres dışında farklı bir adrese sevk edilecekse sevk adres kodu seçilir. Sevk adresi sistem üzerinde oluşturulmamış ise sevk adres koduna girilip sağ tık ile sevk adres tanımları uygulamasını aç denilir. Yeni diyerek bir belge alınır ve belge ünvanı yazılır. Ardından fason üretici firma seçilir ve adres yazılır. Ardından detay tabına gelinerek kırmızı ile işaretlenen alanlar doldurulur.
Alanlar doldurulduktan sonra belge kaydedilir ve Fason Üretime Çıkış irsaliyesine dönülür ve yeni açılan sevk adres kodu seçilir. Sonrasında detay tabına gelinerek fasona gönderilecek stok kodu seçilir ve adet girilir. Ardından lot no ve seri no girebilmek için işlevler, stok işlemleri, malzemenin depo mevcutlarından seç denilerek lot no ve seri no otomatik getirilir. Burada program stok kodunun depoya ilk girişinde kaydedilen lot no ve seri no'yu getirecektir. Manuel olarak girmek ve depoda bulunup bulunmadığını kontrol etmek istenirse lot no üzerine gelinip F ikiye basılır ve seçili depo ve kod denilerek bulunup bulunmadığı kontrol edilir ve çıkış yapacağı lot no seçilir. Depodaki adedinden fazla ya da az adet girilirse belge kaydedilmeyecek ve hata verecektir. Lot no çekildikten sonra irsaliyeye dipnot eklenmek istenirse irsaliye dipnotları tabına gelinerek not yazılır. Ardından notun irsaliye görselinde görünmesi için e-irsaliye tabına gelinerek irsaliye satır notu ve notları e-irsaliye notlar kısmına aktarılsın mı kısmı tiklenir. Son olarak belge kaydedilir ve e-irsaliye oluşturma ve gönderim seçenekleri tabına gelinerek e-irsaliye oluşturulur ve çıktısı alınabilir. İyi çalışmalar dileriz.